Niye bakıyor bu tırrekler bize?
Tırrek ne?
Uyuz tipler.
Bizi sevmedikleri için bakıyorlar. Küçük.
Mal bunlar o zaman.
Aa ne oldu? Gelmeyecektiniz siz. Acıdılar mı size?
Ne diyorsun sen?
Samet. Aa, ablacığım. Devran ya.
Ya Sametciğim neler diyorsun öyle?
Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Süper süper, en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Süper süper, şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Süper süper, en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim.
Bak geç kalmamışız işte. Bıcırık. Boşuna tantana yaptın.
Cıvırık mı?